Arkasından hani biz yalan söylüyorsunuz dediğimizde siz yandaşsınız, iftira atıyorsunuz, şunu söylüyorsunuz, bunu söylüyorsunuz deyip bizi suçluyorsunuz. Tamam, eyvallah. Ya sizin adamınız ya Dursun Çiçek yani. C H P milletvekiliydi hatırladığım kadarıyla.
Tabii.
Dursun Çiçek sizinle ilgili bir şey söylüyor ama oraya gelmeden şunu hatırlatacağım e, Ekrem İmamoğlu'na.
Bir dönem yaptı.
Cem Yılmaz'dan bir e, cümle hatırlatacağım. Yalancı diyor, yalanı söyleyene değil, yalanı söyleyemeyene yalancı denir. Hmm. Çünkü yalanı söyleyen adamın yalancı olduğunu anlamazsın. Şimdi biz de Ekrem İmamoğlu'nun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalancı olduğunu bildiğimiz için, iyi yalan söyleyemediklerini bildiğimiz için yalancı diyoruz. Hani yalanı biz söyleyemiyoruz falan cümlesi, yani söyleyemediğiniz için yalancısınız zaten. Hani Cem Yılmaz'ın o ifadesiyle. Şimdi biz size yalancı dediğimizde tamam, yani yandaş kadrosundan ciddiye almıyorsunuz bizi. Eyvallah, okey, tamam. Ya sizin adamınız, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi altıncı dönem eski milletvekili e, Dursun Çiçek'in bir ifadesi var.
O ne diyor bakalım.
Bizim Akşam Gazetesi yazarı e, Murat Özer Haber Global'de ortak yayınlarında, yani aynı yayında konuk oldukları yayında biraz sıkıştırınca Dursun Çiçek'in bir cevabı var. Ekrem İmamoğlu'na gitsin bu cevapta. Ekrem İmamoğlu'na gelsin bu cevapta. Bir dinleyelim bakalım Dursun Çiçek ne diyor bunlarla ilgili olarak.
Ben diyorum ki o gece kırk dört nokta altı idi.
Ben devam ediyorum. Bakın ben, ben konuyu
Tamam.
Gece on iki itibariyle belliydi.
bu
Ekrem İmamoğlu konuştuğunda kırk dört nokta altı olduğunu kendi görüyordu. Nereden görüyordu diyorum. Halk T V'deki Anka verilerinden kendi de görüyordu diyorum. Çünkü o Anka verileri C H P'den gelen verilerdir.
Anka değil, C H P'nin kendi sistemi var Murat Bey.
Tamam.
Kendi C H P'nin verileri geliyor.
Evet.
Genel merkezden bilgi alıyor, ona göre açıklama yapıyor. Bir de bunu saatlerce tartışacak nereye gideceksiniz yani?
Tamam. Evet ve aynı zamanda iki bin on dokuzu da bence
Evet.
Tartışmayalım zaten.
tartışmak şu an faydasız yani. E, hani bu seçimden bahsedelim.
Evet. Ya biz biz seçmenimizi kandırmışsak size ne ya?
Hah, cümle bu.
Ben diyorum ki o gece...
Biz seçmenimizi kandırmışsak size ne? Ya biz de onu söylüyoruz.
Bizim
Hakikaten bize ne? Sadece seçmeninizi kandırdığınızı kabul edin. Size oy veren insanları çok affedersiniz, salak yerine koyduğunuzu Dursun Çiçek gibi kabul edin.
tabii.
Başka bir şey dediğimiz yok zaten. Ondan sonra kalkıp da biliyor musunuz biz yalan söyleyemiyoruz, biz iftira, genel başkan da söyleyemiyor, ben de söyleyemiyorum falan. Ucuz numaralarına girmenize gerek yok. Bak Dursun Çiçek söylüyor. Seçmenimizi kandırdıysak size ne oluyor? Seçmen bizim seçmenimiz.
Dur.
İster döveriz, ister severiz, ister yalan söyleriz, ister salak yerine koyarız falan diyor zaten.
Aslında Dursun Çiçek de haklı. Yani ben burada evet doğru.
Mevzu bu.